Tekrardan evet, yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş E C M F'nin akşam güncellemesine karşınızdayız arkadaşlar. Evet, şöyle hemen şöyle arkadaşlar bugünü geçirdik. Yarın evet yarın arkadaşlar öğle vakti şöyle e, Muğla'dan Marmara'nın güneyine batısına kadar olan tarafta öğleden sonra inşallah yağış bekleniyor ki özellikle arkadaşlar e, Balıkesir'in batısı, Çanakkale, İzmir'in kuzey tarafları yarın gök gürültülü yağışlar görülebilir. Öyle arkadaşlar. Yarın gök gürültülü yağışlar buralarda bekleniyor. Evet, akşam saatlerinde de şöyle evet e, İstanbul'da Bursa tarafları arkadaşlar İç Ege, Güney Ege olan kadar e, tarafta akşam saatlerinde yağmur ihtimali olabilir yarın. Evet, akşam saatlerinde arkadaşlar şöyle e, yağışların biraz daha evvelallah yayıldığı görülüyor. Kısa süreli konvektif yağışlar görülebilir arkadaşlar. Böyle bir ihtimal var. Evet, yarın gece itibaren şöyle Antalya'dan Batı Karadeniz'e olan hat üzerinde arkadaşlar yağış ihtimali bulunuyor. Ee, şöyle pazartesi öğle, öğleden sonra ise yağışların Karadeniz'e doğru ilerleme ihtimali var. Ardından <clears throat> evet arkadaşlar ardından şöyle Doğu Akdeniz üzerinden yeni bir yağış hattı görünüyor. Ee, Adana, Mersin, Hatay taraflarından şöyle kuzeye çıkan bir yağış görünüyor ki bu yağıştan Güneydoğu'da bazı kesimleri görülü etkilenme ihtimali var. Evet, önümüzdeki hafta sonuna doğru arkadaşlar yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor. Yine çok kuvvetli yağışlar özellikle önümüzdeki hafta sonu beklendiğini söyleyelim. Evet, bu sistem oldukça değişken arkadaşlar. Şöyle batı bölgeler için çok kuvvetli yağışlar görülmüş. E, fırtına hattı görülüyor. Önümüzdeki hafta sonu olması lazım. Evet, ardından arkadaşlar bu yağışlar yine iç kesimlere ilerlerken <clears throat> yükseklerde kar şeklinde görülüyor. Ee, yine Akdeniz kıyı Ege boyunca yine şiddetli yağışlar görülebilir. Evet, e, Kasım sonu ve Aralık ilk haftası bayağı bir yağışlı görünüyor arkadaşlar. Evet, ardından iç ve kes, doğu kesimlerde kar yağışları görülebilir ki Aralık'ın ilk haftasından sonra yine çok kuvvetli yağışlı <clears throat> sistemler görünüyor arkadaşlar. Şöyle Akdeniz üzerinden ilerleyen yağışlar göründüğünü söyleyelim. Ve İç Anadolu'su Karadeniz, e, ardından arkadaşlar Doğu Anadolu için çok yoğun kar görünmüş. Evet, özellikle arkadaşlar Aralık ayının ilk haftası gerçekten e, bayağı bir yoğun kar yağışları görünüyor. E, şu an yavaş yavaş Kasım'da da buralarda kar yağışı görülmüştü arkadaşlar. Evvelallah iç kesimlerde çok yoğun kar yağışları görülüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah gelişmeleri takip edeceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Hoşça kalın.